Ağabey, düğün toyunda obanın emniyeti gayrı sendedir. Nikola, saldırmak için fırsat kollar bellidir. Bellidir. Şimdi Togay'a gelince
O soysuz düğün toylarını basmayı sever. Boran evladımın düğün toyunu kan gölüne çevirdi. Abdurrahman'ımı şehit etti.
O putperest. Anca düğünden dönen kadınlara, çocuklara saldırır.
Burası nere? Nereden gelirsin?
Germiyan topraklarından gelirim.
Haberci misin?
Osman Gazi ile sancı altında gaza etmeye geldim.
Eyvallah. Hoş gelmişsin.
Hoş buldum. Geçtiğim her yerde Domaniç galebesini konuşur ahali.
Oradaydım. Azim cenk oldu. Osman Bey'in ağabey, Savcı Bey şehit verdik.
Mekanı cennet ola, işitmişiz.
Amin.
Zaferler büyüdükçe bedeller de büyür elbet. Biz de geldik ki gerektiğinde Osman Bey'in ödeyeceği bedel olalım zaferleri için.
Eyvallah, eyvallah. Bir de Osman Bey'ime soralım. Bakalım o seninle gaza etmek ister mi? Pusatlarını alın. Bu ne içindir?
Osman Bey için hediyedir.
Onu da alın. Takip edersin.
Destur buyurursanız düğün toyundan sonra kervan düzülse.
Domaniç'ten başka otlakları da iyice bellemekte fayda var Osman Bey. Obamız büyür, sürülerimiz genişler.
Sakarya Irmağı'nın yanı sıra olan her bir karış toprağı o Bizans'ın elinden söküp alacağız. Her yer susuzluktan kırılsa da Sakarya Irmağı obalarımıza, hayvanlarımıza hayat verecektir inşallah.
İnşallah.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin.
Beyim, Germiyan ilinden bir alp geldi. Seni görmek ister.
Hele gelsin.
Gelesin.
Hoş gelmişsin.
Hoş gördük beyim. Ben Germiyan topraklarından gelirim.
Gelmenin sebebi nedir diyesin hele.
Karaeli Muslu Bey'in oğluyum. Lakin senin sancağına girip gaza etmek isterim.
Bizim düzenimiz sana ağır gelmeye beyoğlu. Bizim yolumuz sarp, işimiz güçtür.
Anadolu'da Türkmen, Türkmenin toprağında göz gezdirir. Türkmenin kılıcı gene Türkmen'e iner. Ölen Müslüman, öldüren Müslüman, dahası ele geçirilen toprak da Müslüman. Gaza pusatı sendedir beyim. Kefereyle sen cenk edersin.
Anlattıkların hakikattir. Lakin kafere hudutları içlere hiç benzemez. Benim bu topraklarda dostumdan çok düşmanım vardır. Sen iyisi mi bir kez daha düşünesin, öyle gelesin.
Müsaade buyurun, sancağın altında düşmanların azalmasına, dostların çoğalmasına baş vereyim, can vereyim beyim.
Senin adın nedir diyesin hele.
Adım Turhan Alp'tir. Beyim, toyun olduğunu işittim. Şayet kabul edersen bir de hediye getirdim sana.
Getiresin.
Davut Usta, ne dersin?
Mahir ellerden çıkmışa benzer beyim.
Yersin hele. Kimdir bunun ustası?
Sizin için kendi ellerimle dövdüm beyim. İşlemesini dahi kendim işledim. Halis Şam çeliğindendir.
Eyvallah. Yoktu.
Beyim.
Yol yorgunudur. İlgilenesiniz.
Buyurun başım üstüne beyim.
Ağabey, gözünü bu Turan Alp'ten ayırmayasın. Germiyanlı, kayılara hele bir bakasınız. İçeride neler olur diye bir casus göndermiş olabilir.
Sen tasa etmeyesin Osman Bey'im. Müsaadenle Osman Bey.
Eyvallah.
Osman Bey, gayrı bu yiğidi benim gözüm tutmuş idir. Osman Bey, gaziler sancağının altında toplanmaktadır. Sen hiç şüphelenmeyesin.
İnşallah Bamsı Bey. İnşallah.
Ee Osman Bey, alpların çoğalır. Ee, bizim deli olan da benim yerimi aratmaz.
Estağfurullah Bamsı Bey. O nasıl söz öyle? Oh. Senin yerini hiç kimse dolduramaz.
Kurban olurum. Eyvallah Osman Bey.
Eyvallah Bamsı Bey.